Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize bu arada günaydınlar. Ve bugün ne yapıyorum? Bugün dışarıya çıkmam gerekiyor çünkü çok kağıt işlerim var. Onları bir an önce halletmeyi düşünüyorum. Daha sonra belki biraz gezerim diyorum. Çünkü bayağıdır gezmiyorum. Tabii ki de korona olduğu için çok gezemiyoruz malum. Korona var. Daha sonra artık bilmiyorum neler yapacağım bugün. Hep beraber görmüş oluruz. Hadi o zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, artık asansöre bindim ve artık çıkıyorum. Tabii ki maskemi de takacağım dışarıda. Maskeyi de hemen burada takmıyorum. Dışarı çıkınca takıyorum. Böyle bu normal. Sade siyah giyindim. Her zamanki gibi Michael Kors çantamı da aldım. Ve böyle AirPods'ları taktım. Çıkıyorum bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldim ve gördüğünüz gibi Vibra torbası var burada. Ben Vibra'da birkaç ihtiyaçlarımı aldım ve hemen size göstereceğim ve daha sonra dışarı tekrar çıkmak zorundayım. Çünkü bankada birkaç işlerim var. O zaman ne diyorum, hemen size bunları göstereyim ve daha sonra tekrar benim işim var. Birazdan o zaman yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk olarak böyle Head and Shoulders aldım. Tabii ki eşim için men yazıyor gördüğünüz gibi. Onun saçlarına bu çok iyi geliyor. Sonra kedime böyle, prensesime böyle bir tane. Tam olarak ne deniyor buna bilmiyorum ama Flamancası Kattenhalsband ama tam olarak Türkçesini bilemiyorum. Ondan sonra böyle peçete yüzükleri deniyor burada. Tam olarak Türkçesi de öyle mi bilmiyorum. Öyle bir şey aldım. Bunda çamaşır makineyi aldım. Yıkarken böyle içine atılıyormuş. Daha iyi yıkasın diye sanırım. Ben de deneyeceğim bakalım gerçekten işine yarıyor mu bilmiyorum. Daha sonra böyle işte çay demlerken, yeşil çay demlerken filan böyle bir demlici aldım. Böyle işte bu kadar. Fazla bir şey almadım çünkü Allah'a çok şükür her ihtiyacım var. Öyle. Tabii evin her zaman <laughs> ihtiyacı bitmiyor ama bugün bunlara rast geldim ve ihtiyaç olduğunu düşündüm. O yüzden de aldım. Hemen şimdi çıkıyorum tekrar. Bir, birkaç işim var. Onları hallettikten sonra yine görüşürüz. Hemen söylüyorum. Bunu ben bir yirmi dokuz aldım. bir euro yirmi dokuz sent. Şunun fiyatı üç euro yirmi dokuz.
Gerçekten çok uygun. Şu topları ben bir euroya aldım. Çamaşır makinem için. Ve bu yüzükleri, peçete yüzükleri ben kaç aldım? iki euro kırk dokuz sent. Daha sonra tabii ki son olarak da bir euroya aldım bu e, demleciyi. Artık öyle mi söyleniyor bilmiyorum ama umarım demleci deniyor. <laughs> Bilmiyorum. Türkçem pek iyi değil arkadaşlar ama işte elimden geldiği sürece size bilgi vermeye çalışıyorum. İşte bunları aldım. Evet arkadaşlar, Action'e geldik. Hemen orada alışveriş yapacağız ve birazdan görüşürüz. Hadi aşkım, birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, eve geldim. Action aldıklarımı hemen masanın üstüne koydum. Şöyle bir tane şampuan aldım. Gliss'ten. Bu şekilde şampuan. Ultimate Color. Kırmızı. Böyle kırmızı kristaller var üzerinde. Sonra böyle bir tane sepet aldım. Lavabonun yanına koyarım. Çünkü içine böyle mavi pıspıslarımı falan işte temizlik malzemelerimi koyarım diye. Sonra böyle bir tane Splatter mask aldım. Merak ettiğim için aldım. Yani bir denemek istiyorum. Bilmiyorum, meraklı olduğum için. Sonra böyle bir tane tahta aldım. Böyle manyetikli ve bunlar içinde çıktı. Bunu da çok ucuz fiyata aldım. Bu sanırım bir euro on beşti, öyle bir şey. Yani iki euro bile değil. Ve bu da vardı içinde. Şu an gördüğünüz gibi. Bunu da ayrı aldım. Hani olur da lazım olursa başka renkler falan. İçinde ayrı bir manyetikler var. Sonra böyle şarj aparatörü aldım. Böyle maske aldım. Daha sonra böyle marshmallow aldım. Böyle mini mini marshmallow. Böyle çikolata, sıcak çikolata üstünü yapmak için diye düşündüm. Daha sonra böyle saç maskesi aldım. Şöyle gördüğünüz gibi Color Protect. Gerçekten saçıma bir tek iyi gelen maskelerden birisi bu. Hem uygun fiyatta hem de çok faydalı. Bu renkli saçlar için. Bir de bunun sarısı var. Bunun sarısı da renkli olmayan saçlar için. Benim saçımda boya olduğu için bunu kullanıyorum. Sonra böyle Teeth Whitening Powder aldım. Yani diş beyazlatıcı pudra. Bu da çok uygun fiyattaydı. Yani iki euro bile değil. bir euro civarlarında. Sonra böyle Colgate aldım. Sadece bundan kullanıyorum. Sonra böyle conditioner aldım L'Oreal'dan. Sonra böyle dört taneli, tane pakette dört taneli böyle kapı kola aldım. Pırlantalı ve böyle iki paket aldım. Bunları ben yeni makyaj dolabıma monte etmeyi düşünüyorum. Ondan sonra böyle bir tane de mayonez aldım. En sevdiğimiz mayonez bu.
Evet, komin yanına bakarsan Action'den. Ve daha sonra da böyle iki tane şöyle chips paket aldım. Bir tanesi bitti. Diğeri daha burada. Öyle birisini yoldayken yedik. Ve bu şekilde aldıklarımı da size göstermiş oldum. Tabii daha bir şeyler daha aldım. Onu da hemen şimdi gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir de böyle box aldım. Aslında eşim aldı işe götürmek için. İhtiyaç duydu ve aldı. Yani işteyken kullanır diye. Şöyle buraya koyayım. Ve bir şey daha almıştım. Hemen onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, ve araba için böyle folyo aldı. Bu da lazım olur diye almıştı eşim. Ve birisini hatta açıp kullandı bile. Bir tek bu kaldı. Bunu da açır ve kullanır diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, başka da bir şey almadım. Yani onun dışında Allah'a çok şükür her ihtiyacımız var. Ha bir de böyle bir tane küçük gri box aldı. Bilmiyorum o şu an nerede, eşim nereye koydu ama bir sormak lazım. O gri olan hoparlör, yani o box iş yerine bıraktı eşim. O yüzden onu gösteremeyeceğim. Artık o evde olduğunda size gösteririm diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, aldıklarımız sadece bu kadardı. Onun dışında hiçbir şey almadık. Çünkü çok şükür her şeyimiz var. Allah da bulamayanlara da ihtiyaçlarını inşallah verir.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi şu an hemen bir şekilde künefe hazırlamak istiyorum. Eşimin canı istemiş. O yüzden hemen fırsatım da varken hemen yapayım dedim. Böyle bir paketini açtığınızda hemen gördüğünüz gibi iki tane künefe var içinde hazır bir şekilde. Bunları normal fırın içine koyuyorsunuz, pişiriyorsunuz ve daha sonra üstüne şerbet döküyorsunuz. Ben de bunu şu an ilk defa yapıyorum çünkü hiç ben daha ilk defa evimde önceden asla ama asla künefe yapmamıştım. Ama ilk defa da denerken de aynı zamanda sizinle birlikte denemek istedim. İşte bu şekilde olduğunu size de göstereyim. Yani aslında herkes yapabilir. Çok kolay.
Evet arkadaşlar, eşim şimdi bunu çıkarıp hemen çevirdi. Çünkü alt tarafı hala pişmemiş oluyor. Hemen şimdi tekrar fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda pişti ve hemen soğuk şerbetimizi üzerine ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, eşim üzerine de hemen iki tane böyle top vanilya dondurmasını koydu. Ve bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akşam yemeği olarak ben böyle bir yufka aldım börek yapmak için. Ve böyle bir makarnam var. Ben bu makarnayı haşlamak için de hemen suyumu kaynatıyorum. Hemen makarnayı haşlayacağım. Ve bildiğiniz makarnalı börek yapacağım. İnşallah istediğim gibi olur ve gayet güzel olursa da hepsini size bahsedeceğim. Çünkü şu an ilk defa yapacağım. Çok heyecanlıyım. İnşallah güzel olur. Ve tabii ki de içine de beyaz peynir ve aynı zamanda ıspanak ekleyeceğim. İnşallah, hadi bakalım. O zaman bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ıspanak olarak ben bunu kullanacağım. Iglo, Hackte Spinazi. Yani ben bundan kullanmak istiyorum. Bunlar böyle zaten hazır, ufaltılmış, küçük küçük küp şeklinde olan ıspanaklar. Hemen size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde gözüken kutum bir tek daha var. Diğeri küçük olan bitti. Ve onun içinde şu kadar azıcık kalmış ıspanak. Böyle küp küp buz şeklinde.
Ben buradakilerini hemen çıkaracağım ve bunun içine ekleyeceğim. Aynı zamanda hemen bir an önce buzu çözülsün istiyorum. Buzu çözülemezse de mikrodalgada buzunu çözüldüreceğim. O hiçbir sıkıntı değil. Bu arada makarnamın suyu kaynıyor. Hemen artık makarnayı hemen içine ekleyelim. Evet, hemen bir de karıştıralım. Tam böyle bir makarna seçtim arkadaşlar. Bunları hemen haşlıyorum. Evet, tezgaha batırmamak için de böyle bir şey aldım. Kaşık koymak için. Kaşık koymak için çok pratik ve çok kullanışlı. Gerçekten hepinize tavsiye ederim. Böyle bir şey aldığınızda gerçekten insan çok rahat yemek yapıyor. İşte orası batacak, burası batacak düşünmüyorsun. Doldurdum. Gerçekten bu kadar bence tam yetecek börek için. Hemen bunu biraz burada bekletiyorum. Makarna pişesiye kadar eğer ki bunun buzu çözülmezse o zaman ben hemen mikrodalgada hemen güzel bir şekilde buzunu çözdüreceğim. Ondan sonra hemen birazdan sos yapmaya geçelim. Hatta dur, şu an hemen geçeceğim çünkü zaman çok hızlı geçip gidiyor. O zaman hemen sos yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada planlar değişti. Bugün aslında börek yapamıyorum çünkü sıvı yağım çok az kalmış ve tam tarife yetmiyor. Ve bugün pazar günü olduğu için hiçbir yer açık da değil, hiçbir yerden alamayacağımız için ben de bugünkü menüyü değiştirdim. Evet, gördüğünüz gibi burada hemen krema sosu hemen döktüm tavaya. Şu an bunu ısıtmak e, istiyorum. Ve burada bulunduğumuz gibi hemen şu çıkardığım, yani şu demin çıkardığım ıspanak küpleri hemen burada bekletiyorum ki buzlar çözülsün. Çözülmese de çözdüreceğim. Ve aynı zamanda tabii ki de böyle kaşar peyniri içine ekleyeceğim. Zaten bu şekilde dilimlenmiş. Bunları böyle parçalayaraktan içine ekleyeceğim. Karıştıracağım ve en son olarak da tabii ki de tuz ekleyeceğim. Çok da güzel bir makarna için sosu oluyor. O da bildiğiniz ıspanaklı peynirli krema sosu. Çok lezzetli. Eşim bu sosu da ayrıca çok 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 beğenir. Gerçekten öyle böyle değil. Ve aynı zamanda hadi bakalım o zaman <laughs> size başka bir tarif göstermek nasipteymiş. Ama emin olun ki o böreği de yapacağım sizinle birlikte ve aynı zamanda hep beraber öğrenmiş oluruz yeni tarifi. Çünkü ben de aynı zamanda ilk defa denemiş olacağım. Ve evet arkadaşlar, bu arada makarnamız burada pişti. Gayet hazır. Ben zaten pişirdikten sonra fark ettim evde sıvı yağ pek yetmediğini. Burada zaten şey, burada çiçekli olan zaten zeytinyağı. Buradaki de bildiğiniz sıvı yağ ve sıvı yağ gerçekten hiçbir şekilde kalmadı. O yüzden de bir dolaptan bakayım Dolapta da kalmamış ama pazar günü olduğu için zaten malum her yer kapalı, hiçbir yere ulaşılmıyor. O yüzden artık yapacak bir şey yok. Artık pazartesi alacağım. Dükkanlar açık olduğu zaman. Evet, şu anda görüyorsunuz ki böyle fukur fukur kaynamaya başladı. Bu hale geldikten sonra bir şekilde bunları hemen içine ekleyelim. Ben buzunu çözdürmeye de vazgeçtim. Çünkü ben burada hamur işi yapmıyorum. Ben burada normal sos yapıyorum. Hemen yavaşça hepsini ekliyoruz. Evet arkadaşlar, ekledim ve gördüğünüz gibi bu küpler hemen sıcak olduğu gibi zaten eriyecekler ve bildiğiniz içinde güzel karışmış olacaklar. Hatta yavaş da erimeye başladılar bile. Bu arada umarım siz iyisinizdir. Nasılsınız? İyi misiniz? Videolarımda nasıl buluyorsunuz? Çok merak ediyorum yeni YouTuber olarak. Bilmiyorum. İnşallah elimden geldiği sürece iyi videolar yapıyorumdur. Ve her şeyden önce inşallah herkes sağlıklıdır. Herkes kendine dikkat etsin bu zor zaman içerisinde. Allah'ım hepimizi korusun. Evet, tekrar tarife dönelim. Şimdi bunlar gördüğünüz gibi bayağı eriyor ve tam eridikten sonra tekrar size döneceğim arkadaşlar. Bunlar bayağı fukur fukur kaynıyor gördüğünüz gibi, artık hepsi güzelce eridiler. Ve ben de hemen dilimlenmiş ve ufaltılmış, yani küçük küçük parça yaptım. Bildiğiniz gibi kaşarı ve böyle alıyorum. Sonra böyle üstüne döküyoruz. Azar azar ekliyorum ve hemen karıştırmaya devam. Böyle içine eritiyorum ta ki istediğim kıvam alasıya kadar, tam böyle istediğim gibi sos olasıya kadar. Ondan sonra altını kısıyorum, yani kapatıyorum ve daha sonra tuz ilave ediyorum ve daha sonra artık istediğim gibi tat varasıya kadar tuzumu ekledikten sonra, yani istediğim gibi tuzumu ekliyorum ve artık iyi bulduktan sonra da makarnayla beraber karıştıracağım. E, tabi isterseniz tencerenize de ekleyebilirsiniz, isterseniz sadece tabağın üzerine de dökebilirsiniz. O artık sizin kararınız, sizin tercihiniz. Evet, tekrar ekledim, tekrar karıştırıyorum. Bu arada fark ettiyseniz sosum artık iyice katlaştı. Zaten amacım bu, kat olması, ama böyle aşırı abartacak kadar değil. Normal böyle sos gibi olsun ama böyle hafif katı olsun. Tabi ıspanakları eğer fazla eklediğinizde de buna daha katkı olabilir. Kat olabilir, pardon konuşamadım. Yani buna daha kat olabilir. Bunu yaptığımdan beri eşim gerçekten çok beğeniyor ve her seferinde zamanı olduğu sürece yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Hepinize tavsiye ederim. Evinizde deneyebilirsiniz. Çocuklarınızı yapabilirsiniz. Çocuğum eğer ıspanak yemiyor, sevmiyor diyorsanız bir de bu tarzda yapmayı deneyin. Buradan da olsa vitamini alacaktır. Çünkü burada da sonuçta ıspanak var yani. Siz de isterseniz deneyebilirsiniz. Ben denemenize tavsiye ederim. Aranızda deneyecek olanlar varsa size de afiyet olsun.
Sos artık istediğim kıvamı aldı. Hemen altını kısalım. Ve hemen ayrı bir yere koyalım ki daha fazla pişirmesin. Çünkü şu an tam istediğim gibi. Tabii ki de bu arada tuzunu da hemen ekleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda sosum hazır. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bu dolap normalde bembeyazdı, üst, üstü komple bembeyazdı. Ben de bildiğiniz gibi, eğer beni yeni tanıyanlar varsa aranızda size şimdi söylüyorum. Ben mermer deseni çok seviyorum ve marble tekstüre bayıldığım için, yani Türkçesi mermer. O yüzden de böyle bir desen yaptırmak istedim buraya. Yani fol yapıştırdı sevgili eşim. Ondan rica etmiştim. O da sağ olsun gerçekten beni kalbimi kırmadı ve yaptı. Çok teşekkür ederim. Eli emeğine sağlık. Gerçekten de çok güzel oldu. Ve daha sonra tabii ki bu ıvır zıvırları <laughs> yerleştirdim. Genelde hep bulunan şeyler. Ve tekrar televizyonun prizini takmam lazım. Çünkü onu da çıkarmıştım. Komple alt tarafı tüm komple temizlenmişti çünkü. Ve daha sonra belki bir film izlerim, bilmiyorum. Hadi o zaman. Bir de size paylaşmak istedim. O yüzden de amacım buydu. Hemen de çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar sehpamda gördüğünüz gibi böyle mumluk var. Onlar da böyle mermer desenli. Ve siz merak ettiyseniz nereden aldım hemen size söylüyorum. Ben bunu Action'dan almıştım. Diğeri de aynısı gördüğünüz gibi. Bunu da Primark'tan almıştım. Ama şu an tabii ki fiyatlarını artık hatırlamıyorum. Çünkü çok uzun zaman oldu. Sanırım bir yıl önce almıştım. Yok pardon, iki yıl önce aldım. Evet, iki yıl önce aldım. Ve gerçekten çok hoşuma gitti. Bu içindeki simli olan mumlar da Action'dan ayrıca. Bir pakette sanırım sekiz tane veya on tane vardı. Ve fiyatı belki vardır iki buçuk euro gibi bir şey. Ama gerçekten hem uygun fiyatta hem çok şık duruyor ve zarif duruyor. Ve biliyorsunuz ki bir mermeri ben çok seviyorum. Böyle bir size paylaşayım dedim.
Allah'ım çok tatlı uyumamış mı bu? Aşkım. Minnoş. Bebeğim. Sen orada mı uyudun? Ha? Sen orada mı uyudun aşkım? Kurban olurum ben sana. Ay çok tatlı uyumamış mı arkadaşlar ya? Yerim ben bunu. Boksu da yere fırlatmış. Şuraya bakar mısınız? Kedi dedin işte böyle dağıtmayı sever belki ama benim canım ona kurban olur gerçekten. Canım ona kurban olsun. Kurban olurum ben sana.
Evet arkadaşlar, çay keyfimi yaptım. Gayet güzel ve yorucu bir gündü. Bugün bayağı yoruldum. Ve evet, so- videoyu sonlandırmadan önce söylemek isterim ki teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Ve o zaman ne diyorum? Videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma daha henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen zil butonuna basmayı unutmayın. Ve tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.